Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videodaki amacım birinci denizi altı saat içerisinde bitirmek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar elimde şu an Ice meyvesi var. Biz de Aokiji olarak oynayacağımız için hemen Ice meyvesini yiyelim ve grind'a başlayalım. altı saat içerisinde oyunu bitirmemiz gerektiği için herhangi bir şekilde hile kullanmayacağım. Birkaç video izledim. Orada yapılan taktiği göstereceğim size. Direkt yüz level olma taktiği. Koca yerleri skipleyeceğim ve direkt yüz level olarak başlayacağım. Bütün bug'lardan kullanacağımızı söylemiştim. Yapmamız gereken tek bir şey var şu an. Sonra portal meyvesine geçti. Şimdi bizi en son adaya ışınlayacak. Cyborg Boss'un olduğu adaya. Ben de orada yüz level'e kadar kasılacağım. Hatta hemen Emir'e söyleyeyim bizi portalla oraya atsın. Portal açıldı. Portaldan geçtik. Şimdi arkadaşlar Çeşme <laughs> şehrine geldiğimize göre yapmamız gereken tek bir şey var. Şöyle gidelim. Aynen. Bakın Emir zaten aa, tek attı. Ama ben bu arkadaşları kesmeden önce bir iki x X P boost kullanacağım. Hop kodumuzu hemen şöyle girelim. yirmi dakikalık X P boost'umuz hazır. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken bu arkadaşlara birazcık vurmak. Emir şuradan çıkarsa ha tamamdır. Bakın bu arkadaşlar bize buradan vuramıyorlar. Kesmesi birazcık işkence olacak ama evet arkadaşlar. Kanka şaka mı bu?
Kanka. <laughs> Tam gelirken öldü.
Kaç tane vuruyor lavuk? Abi öl artık. Hadi abi öl artık. Sonunda be. <laughs> Let's go. <laughs> Hemen şuradan ikinciyi de keselim. Biz level atlamaya devam ederken. Evet bir tane daha kestik. Oyun çıldırıyor şu an bende. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an otuz yedi levele kadar geldim. Hatta şuradan birazcık da bütün statslarımı Blox Fruits'e vereyim. Evet statsları verirken öldüm. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunların hepsini tekleyeceğim beyler. Rahat olun. Hop bir tane daha kestik. Bir tane daha kestik. Evet arkadaşlar ben burada bir yüz level olup geliyorum. yüz level oldum. Mastery'im de yüz beş oldu. İstatistiklerim de şu şekilde. Hepsini Blox Fruit puanına vereceğim. Frozen Village'e gelmişken abi şuradan içeri doğru gidelim. Donum gözüküyor bu arada şöyle zıplayınca sarı sarı. Hemen Rayleigh ile konuşalım. Rayleigh'e benzeyen abi de olabilir. Air Jump on bin aldık. Aura yirmi beş bin alamadık. <laughs> Neyse bir dahakine alırız Aura'yı da. Evet arkadaşlar şimdi sekiz tane Snowman öldüreceğim. Bakın şimdi şöyle bir şey göstereyim sizlere. Evet bana vurun abi. Bakın vuramıyorlar. Çünkü Ice meyvesi kullanıyoruz. Bu kasılırken bayağı işimize yarayacak. Merak etmeyin daha bug tarzı bir şey kullanmayacağım. Sadece vaktimiz az diye böyle yapmıştım. Hem ben bunların üzerinde size skill'lerini göstereyim. Z skill'i arkadaşlar buz mızrakları bu şekilde mızrak atıyor. X skill'i buz dalgası gördüğünüz üzere buz oluşturup ileri doğru attı. C skill'i arkadaşlar bunu uzaktan da atabiliyorsunuz. Rakibi donduruyor. Son olarak da V skill'i şöyle bir alan açıyor ve alan içindekiler herkes stunlıyor. Ama bize M bir vurdurtturmuyor hemen. Neden onu anlamadım ama. Hemen şu arkadaşları keselim. iki dakikamız kalmış çünkü. X uzağa atmasa iyiymiş aslında ama. Bunu da kesersek tamam ilk görevimiz bitti. yüz üç, yüz dört. Hatta bir turda Karaytut'u keselim. Oradan da yüz beş oluruz. Evet şu şekilde bunlara bir skill atalım. Bunu atalım. Arkasına bunu atalım ve bunu atalım. Beşini birden aynı anda öldürmüş olduk bu şekilde. Evet bunları da öldürürsek tamamdır. Şimdi gidip Yeti'yi kesebiliriz. Buradan da Yeti görevini alalım. Şimdi o sıra bir X P kodu daha kullanayım. Hop şuradan tamamdır. Bir yirmi dakika X P kodumuz daha kullanıldı şu an. Gel bakalım buraya Yeti. Yani easy olacak arkadaşlar. Hem master'imiz de var çünkü. Ha, nereye skill atıyorsun oğlum?
X'i bir daha attık. Ah vurma lan, oha o <laughs> demek ne? Tamam şu an kesebiliriz Yeti'yi. Yeti'yi de kestik. Hop bir tane daha buz kuşu. Bir X daha. Nasıl öldüm ya? Bizim için başkası <laughs> kestiği için devam edebiliriz. Yeti'yi öldürmeye devam. Hop okey. Evet yüz yirmi level olduğumuza göre artık diğer adaya gidebiliriz. Ama diğer adaya gitmeden önce buradan hemen eksik olan şeyleri alalım. Aura'yı alamamıştık. Aura'yı da alalım hemen. Ve Flash Step'te yüz bin istiyordu. Ben Flash Step'i <laughs> almak için geri döneceğim buraya. Bu arada arkadaşlar Ice meyvesiyle buzun üstünde yürüyebiliyorsunuz. Ama bu da bayağı yavaş yani. Enerjinizi de bayağı götürüyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Bunun yerine gemiyle gitmek daha mantıklı. Hemen ilk görevimizi alarak buradan da devam edelim. Ne veriyorsun abi bize? Amiral yardımcısı. Let's go. Şuna vurma kardeşim. Demek yemiyoruz. Ben yanlış görev almaya çalışıyorum. Bakma da bakmadım diyorum. Görev yeri niye yok lan dedim böyle. Salak gibi kaldım. Tamamdır. İlk görevimizi bitirdik. yüz otuz levele kadar bunları kas keseceğiz. Hop yüz otuz level olduk mu abi? Şimdi boss'u kesme sırası geldi. Amiral yardımcısı yüz otuz level. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu boss oyunda en çok hani early levelde en fazla X P veren boss. Bunu bayağı bir seviyeye grindleyeceğim ben. Hatta Skype'yi geçeceğim neredeyse, öyle söyleyeyim. Hop yat oğlum. Oha ilk de ceketi düşürdüm lan. yüz otuz altı levelde burada atladık ama ben bu ceketi çıkartacağım. Şimdi arkadaşlar yüz doksan levele kadar bu boss'u grindlemeye devam edeceğiz. Ya White bir sen ne yapıyorsun kanki burada? Hop iki, hop dört, bu da beş. Hop bu da altı. X P boost'umuzun bitmesi bir kırk saniye var. Gidip hemen Flash Step alalım. Flash Step öğren ve tamamdır. yüz bine de bunu aldık. Şu şekilde atalım hatta. Buradan da hemen gidip zaten bir elli k paramız var. Bir meyve açmaya gidelim. Merhaba Zioles'ciğim. Ne veriyorsun acaba bakalım bize bugün? Tam tam kırk sekiz bin istiyor. Bize de kırk dokuz bin var zaten. Evet abi ilk meyvemiz Gaça'dan hesabın ilk aldığım meyve Smoke oldu. Buradan yola devam edelim. Let's go. yüz doksan level olduk abi. Şimdi yeni adaya gidebiliriz. Prison'a gideceğiz. Arkadaşla beraber kestik. Dur bari bir V S atalım. Nereye kaçıyorsun kanki? Oha nereye gitti lan? Ez. Neyse biz Prison'a gidelim. Okey artık gidebiliriz abi yan tarafa. Head Jailer. Müdürü keserek başlayalım. iki yüz yirmi leveli varmış zaten. Ez olacak bizim için. Gel buraya vur. Oh eyvah. Çok damage yedik, ben onu unuttum. Cana çok az <laughs> verdiğim için. İlk defa Warden'ı öldüm ama. Warden sen kimsin beni öldürüyorsun lan? Şunu at ve ez. Ne oluyor lan? <laughs> Şimdi birazcık daha Warden kesmeye devam edelim. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al. yüz otuz olduk mu abi? Tamamdır. Şimdi müdür yardımcısını kesmeye başlayalım. Chief Warden. Hadi bakalım. Gel buraya. Elemanı standdan çıkartmıyorum. Galiba biraz cana vermenin vakti gelmiş ya. Direkt tek yemeyeyim bari. Biraz canım olsun. Böyle vuralım. Şu tarafa doğru git. Of. Yat. Güzel abi. iki yüz otuz dört level olduk. Tamam. iki yüz kırka kadar bu ikisini grindleyeceğiz. Ondan sonra Swan'ı keseceğiz. Oğlum bu ne lan? Böyle bir yer açtım. Neyse kapatalım. Elim çarptı. <laughs> Şu bir. Oha ama. Neyse şu iki. Tamam şimdi Swan'ı kesebiliriz. Aha yerde meyve var lan. Eagle. Neyse alalım. Ez. Hop yine basit. <laughs> Lan bu adamı niye dondurduk? Madem dondum buraya gel. E ne oldu aslan? Ha? Aa Tugay Prate. Neyse seriden buradan kaçalım. Pipisini açacak mı bakalım? Aha pipisini açıyor. Güzelce kanka. Aynı anda stunladık. <laughs> Yine ez. <laughs> <laughs> Oğlum sen Baba Pro ile yarışamazsın. Nice sıra hocam. Evet sonunda Swan'ı bulabildim <laughs> abi. Swan'ı bulmuşken diğerlerini kesiyordum. Kardeşim zorlamayın işte işi yokuşa. Ah ne oldu lan? Bir tane daha buz kuşu. <laughs> Bunun adı ne acaba? Buz dalgası. Güzel skill. Ah hayır. Abi önemli bir şey değil. Herkes ölebilir. Ama Swan ömrünün sonuna geldin aslan. Bu ne oğlum? Her yerden vuruyor mu böyle ya? Easy. Şimdi seriden şu diğer iki boss'u da öldürelim. Ne bakıyorsun oğlum? Oha. Basit abi ya bunlar. Neyse. Buradan sonra arkadaşlar ben bir üç yüz level olup geleyim. Oğlum ne işin var senin orada? Lan iki yüz doksan dokuz ucunda kaldı. Neyse ben bir tane de Chef Warden keselim hızlıdan. Ben ne yapacağım anlamadım. Cana falan mı versem acaba ya? <laughs> Çok direkt tek atıyorlar. Neyse abi sen öldün artık. Let's go. Şimdiki rotamız Magma Village. Akainu ile görüşülecek bir hesabımız var. Okay, Magma Village'e geldim arkadaşlar. Arkada gördüğünüz gemiyle. Yani burada eğer ki eğer ki Frozen Village'den alamadığınız itemlar varsa Magma Village'e direkt önünüze koyuyorlar. Buradan alın diye <laughs> haberiniz olsun. Almayan arkadaşlar varsa kullanabilir. Ha, military askerlerden başlayalım. Arkadaşlar bu askerler sıkıntı. Bana vurabiliyorlar. Haki kullanıyor. Bu arkadaş vuramaz da diğerleri haki kullandığı için hepsi <laughs> bana vurabiliyor. Damage'im bayağı artmış benim yalnız. Tık yatın oğlum. Bunda haki var mı lan? Varmış. Sen de öl. Tamam ilk görevimiz bitti. Aa, X P boost girmeyi unutmuşum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere adım Aokiji. Bir de arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de açıklama kısmından bulunan Discord linkine katılabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Daha sonra altı yedi kişiye tuşita aldırdı. Eğer siz de bu tarz şeylerden faydalanmak isterseniz Discord'a katılmayı unutmayın. Neyse biz grind'a devam edelim. Tamam şu arkadaşları da kesersek. Akainu bekle oğlum. Ecelin geliyor ecelin. Ama ilk önce görev almam lazım. Selamun aleyküm. <laughs> Bizi kesecek mi lan, çok damage yiyoruz. Ama bunun bir iki tane skill'i var ya. Çok aynen. Yumruk zaten. Onu da attığına göre rahat keseriz bunu. Ben nasıl yedim o yumruğu? Hile. Ha, nereye atıyorsun kanki? Tamam bundan sonra ölür. At. Ben beraber ediyorum arkadaşlar. üç yüz elli altıya kadar çıktık. Şimdi seriden bunu grindlayalım. S, S, çerez, mayonez. Tık. Öl lan artık. Tamamdır. Aha Magma Blaster'ı düşürdük. Hala abone olmamışsın gibi duruyor. Hemen abone ol. Bu arkadaş ölürse ilk görevimiz bitti. Hemen seriden devam edelim. Grind'a devam. altı ve yedi. Hah. Şir Commander'ları da keselim seriden. Zınk. Son bir tane kaldı. Yat oğlum sen de. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar zaten X P boost'um gitti. Buradan hemen Instinct almaya gidelim. Hem gitmişken bir tane de meyve açarız. Evet arkadaşlar şu an açmak için üç dakikam var. O zaman ondan önce Instinct için belirli tuşlara basmamız lazım. Şu bir. Hop şu iki. Evet arkadaşlar kayıtta değilmişim. Buradaki buton var. Bu üç. Hemen iskelenin yanındaki, bu da dört. Bana mı bakıyorsun lan? Hatırlamıyorum ama burada beşti galiba. Hop şimdi buradaki yerden içeri gireceğiz. Deliğimiz açıldı. Birazcık kötü oldu ama buradan meşaleyi alalım. Devam etmeden önce bir tane de meyve açalım. Ben meyveyi gördüm ama yine de söylemeyeyim. Ah lan keşke Venom gelseydi. Şimdi meşale aldığımıza göre Desert'e gitmemiz gerekiyor. Hemen içeriye girelim. Şu kapıyı da yakalım. Tamamdır. Şimdi buradaki kadehi alalım. Kupa. Daha doğrusu yani burada kupa yazıyor da kadeh. Buradan da Snow Village'e gideceğiz. Evet kadehin için şuradan su damlatalım. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkacağız. Aslı adam al kardeşim, afiyet olsun. Şimdi Pirate Village'den zengin adamla konuşmamız gerekiyor. Hop zengin adam ne diyorsun abi? Ne ara konuştun lan? Rica ederim kardeşim. Şimdi arkadaşlar hemen şu karşıdaki küçük adaya gidip boss'u yenmemiz lazım. Şimdi sen de hemen bir yat yere bakayım.
Tamam. Şimdi tekrar gidip zengin adamla konuşmamız lazım. Yoruldum gitme ya. Staminam kalmıyor giderken. Hop tamamdır. Bunu da konuşalım. Bize bir tane relik verdi. Bu reliği de şimdi alıp jungle'a gideceğiz. Jungle'daki odayı açacağız. Tamamdır. Reliği de buraya koyalım. Koy artık. Heh. Shanks gel lan buraya. Ah, hayır ölüyorum. Nasıl öldüm ya? Tamam, şimdi gel buraya. Tamamdır. Saber'ımızı aldığımıza göre abi. Saber'ı da aldığımıza göre şimdi Upper Skyland'e gitmemiz gerekiyor. Aşağı inelim. Kırdık abi hemen. Tamamdır. Ben burada bir reset çekeceğim ki staminam da olsun. Staminam bitti ben yukarı çıkarken. Sen niye buraya geri attı beni ya? Şimdi görüş hakimizi almaya doğru gidelim. Instinct Teacher. Selamlar. Konuş. Evet evet. Lütfen yedi yüz elli bin verdik ve Instinct öğrendik abi sonunda. Artık bana vuramazsınız. Adamı öldürürüm koçum. Neyse abi biz görevlerimizi yapmaya devam edelim. Gel bakalım buraya. Oha ne vurdun lan? <laughs> Salak nereye atıyor? Oğlum ben öldüm ama bu haksızlık. Aha V iki ikinci canı geldi. V ikisi geldi diyecek. Hadi at abi skillini. O zaman ben atarım. Bak ya tipe bak be. Ez. Şimdi seriden bu boss'ta grindlayalım. Şuradan server değişelim. Hadi yat oğlum aşağı. Ne oluyor lan? Dostum senin canın mı sıkılıyor ya? <laughs> Ben de seni öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi Skylands'e gitmem lazım ama benim dört dakikalık X P boost'um daha var. Heba olmasın diye ben boss'u birkaç defa daha keseceğim. Oradan Skype'ye geçerim. Şimdi Skype'ye geldik arkadaşlar. Şu an bir dört yüz yetmiş beş levele kadar burada kasılmamız lazım. Buradaki N P C'ler de baya yakın yani ben problem <laughs> olacağını düşünmüyorum. Hem eğlenceli burada kasılması. Gelin abi yan yana. Heh, bunu da alın bakayım. Tamam. Zınk altı. Uçarak geliyor abi. <laughs> Light sesi duyuyorum ama görünürde kimse yok. Zınk tamamdır. İlk görevimiz bitti. X P boost girmeyi yine unutmuşum. Neyse abi seriden kasılmaya devam edelim. Okey. Şu arkadaşı da kesersek diğer adaya geçebiliriz. Aslında çoktan geçtik de ben tekrar kesmek için tıkladım yanlışlıkla. Dedim bari o kadar kesmişken keselim. Tamamdır. Şimdi gidip birazcık şantiye keselim. bir, iki, üç ve dört. Atarsam ölürsünüz herhalde. Aynen. İlk görevimizi burada tamamladık. beş yüz levele kadar da bunları keseceğiz. Zınk. Evet. beş yüz bir level olduk abi. Şimdi Whisper boss'unu... Aa dur şu anda görevi aldım yanlışlıkla. Green Lightning'i var lan bunun. Oo bu bayağı masummuş. Okey. Şimdi Whisper boss'unu kesebiliriz ama galiba burada Whisper boss'u yok. Gel oğlum buraya Whisper. Herhalde son kez kesiyorum şu an. beş yüz yirmi beşte diğer tarafa geçeceğiz diye düşünüyorum. <laughs> İnşallah öyledir. Nereye atıyorsun kankam roketi? Ah hayır öleceğim. Al oğlum dalgayı. Buz dalgasını yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Zınk zınk. Aynen öyle. beş yüz yirmi beş yeni tarafa gidebiliriz artık. Yeni taraf dedim yani bir ilerisi sadece. Neyse abi ben seriden şimdi Enel'i kesene kadar kasılayım burada. Enel'de gelirim. Şu öldür herhalde abi bunları da. Tamamdır. Hemen bu adanın da direkt yan tarafına geçelim. Adanın değil de yani kraliyet askerlerini öldürmeye geçelim. Yatın oğlum aşağı. Sakin olun beyler. Chest'i de alalım. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak isterseniz tek yapmanız gereken <laughs> abi kanala abone olmak ve videoya like atmak. Onun harici cidden herhangi bir istediğim bir destek yok. Ya çünkü sürekli vakit ve zaman ayırıyorum videoyu çekmek için. Ya beğenmezseniz de dislike atın yani. İlla like atmanıza gerek yok, haberiniz olsun. Etkileşim etkileşimdir beyler.
Şunu da söyleyeceğim arkadaşlar, eleştiriye açık bir insanım. Yani bir hata görürseniz ya da abi şurası şöyle olsun tarzında abi demenize de gerek yok. Hani ilk defa izliyorsanız yirmi beş yaşındayım, ben onu da söyleyeyim. Çok fazla insan yaşımı soruyor çünkü. Videolarda söylemediğimi fark ettim. Mesela bir arkadaş söylemişti abi işte thumbnail'ları farklı yapar mısın, ben hiç beğenmiyorum ama video çok güzel olmuş şeklinde yazmıştı. O arkadaş için mesela gittim bundan bir önceki videonun thumbnail'ini kendi elimle yaptım. Yani iki videoyu. Normalde A I'nin yardımını alarak yapıyordum. Ya da komple A I ile yapıyordum thumbnail'ları. Komple kendim yaptım yani. Bu şekilde söylerseniz daha iyi olur. Eksikleri falan. Mesela biz grind'e devam edelim. Gel gel oğlum buraya. Aa bunun canı niye bu kadar az lan? Biri kesiyordu galiba. Neyse abi ben alırım. Problem yok. Seriden Enel'i de keselim o zaman. Güzel oldu bu. Ez. Bu arada ben bunu kesiyordum. Az bir canı kaldı. Öldüm. Bir geldiğimde tekrar canı fullenmişti. Ben niye bunu bu kadar heyecanlı anlattım onu da bilmiyorum. Neyse abi grind'e devam. Yat. Bu da üçüncü. Hile kullanıyor, hile kullanıyor. Yetkililer bakın hile kullanıyor. Lan tam vurdum oyundan çıktı. Lan hem adamı öldürdüm hem boss'u öldürdüm. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar ben birazcık daha burada kasılacağım çünkü diğer taraf çok kötü. Hani Enel'i kesmek daha mantıklı benim açımdan. Diğer tarafınca bir sürü koşma yürüme yeri var. O yüzden ben birazcık daha burada kasılacağım. Hop abi yirmi saniye sonra X P boost da bitiyor. Şunları da keselim ve diğer adamımıza geçelim. <laughs> İyi bari bir level atladık burada. Evet abi şimdi de tekrar buraya geldik. Oyun başında <laughs> geldiğimiz yere. Buradan yirmi dakikalık X P boost daha kullanayım. Buradan tek sıkıntı yani dediğim gibi çok fazla şey var. Aralarında çok fazla mesafe var. Bana vurabiliyor mu? Vurabiliyor. Niye vurabiliyorsun bana? Konuşamadım. <laughs> Hop tamamdır. İlk görevimiz bitti. Şimdi seriden burada da kasılalım. Arkadaş ben masum masum kasıyordum. Hilenin biri geldi benim kasıldığım yerde kasılıyor şu an gördüğünüz gibi. Baksana abi şuna ya. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya gel. Heh. altmış beş olduk mu abi? Let's go. Boss'u kesebiliriz abi artık. Bunda bir güzel haber. Hemen şuradan Cyborg görevini alıp boss'u kesmeye gidelim. Cyborg ne haber Kanzi? Oldu oluşum, komboyu yedin. Anana oha. Nasıl bir damage? Ne oldu lan? Osturdu. Yemeyiz ama. Ben çıldıracağım. Hadi şimdi bir şey yap lan. Tamamdır abi, yedi yüz levele kadar da birazcık da boss'u grindlayalım hızlıdan. Oha boss'un gözlüğü düştü lan. Neyse bunu takalım bari. Bu benim ana hesapta bile yok. Birazcık garip duruyor ama olsun. Evet abi son <laughs> olarak şu ikisini de kesersek yedi yüz level olmuş olacağız. Oh be. Şimdi gitmemiz gereken yer zaten yukarıda yazdığı gibi Prison'a gitmemiz gerekiyor. Oradaki bir tane abiyle konuşacağız. Seriden gidelim. Evet buradaki askeri dedektifle konuşacağız. Aynen kanka ondan. Neyse bize bir tane anahtar verdi. Bununla da Snow Village'e gitmemiz gerekiyor. Hatta şuradan tekne çağırayım ben ya. Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza perde düşürmüş.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza gölge düşürdü.
Buradan içeri giriyoruz. Anahtarla burayı açıyoruz ve Aokiji'yi öldürmemiz gerekiyor ama lan Ice Admiral benim lan. Haydır oğlum. Of. Aynen kanka bak ben oradayım. Bak o böyle atılır aslan. Ez. Evet kesinlikle. Haklısın adamım. Hadi yolumuz öyle güzel bir şeyler var. Çıkan meyveyi gördüm.
Bomba. Neyse bombayı da şöyle bırakalım. Belki biri kullanır. Sanmıyorum ama. Buradan Middletown'a gitmemiz gerekiyor arkadaşlar, ikinci denize gitmek için. Evet, kaptan yanına geldik abi. Tecrübeli kaptan. Abi beni lütfen ikinci denize götür. Evet arkadaşlar, ikinci denize geldiğimize göre videoyu da burada bitirelim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.